Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa elhamdülillah. Gelin beraber irmik helvası yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada 100 gram margarinim var, bir su bardağı sıvı yağım var. Bismillahirrahmanirrahim. Yağım erisin. Yağım erisin sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Pratik bir tariftir sevgili arkadaş. Canınız tatlı istediğinizde, canımız tatlı istedik, kalktık. Kalkıp bir helva kavuralım dedik. Yağım kavruldu sevgili arkadaşlar. Yarım kilo 500 gram irmiğim var. O da klasik su bardakla 3 bardak geldi. Bir bardak da unum var. Altını kıstık. Kavurana kadar kavuralım. Tereyağıyla da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Helvam böyle kavruluyor sevgili arkadaşlar. Orta ateşte çayımız demlenene kadar tatlımız hazır olur.
Sade unla da yapabilirsiniz. Sade irmikle de yapabilirsiniz. Ama bu tarifle böyle yapıldığı zaman daha başka tadı oluyor. Güzel oluyor. Biz beğeniyoruz böyle sevgili arkadaşlar. Denemenizi de isterim, tavsiye ederim. Helvam böyle kavruluyor sevgili arkadaşlar. Burada da 2,5 su bardağıyla şekerim var sevgili arkadaşlar. Ben kaynatmayacağım. Suyumu kaynattım. 3 bardak da 3,5 bardak da sıcak su koyacağım içine. 3,5 da su bardağı suyumu koydum. Şekerim eriyene kadar böyle karıştıracağım sevgili arkadaşlar. Çok tatlı seviyorsanız şekeriniz miktarını arttırabilirsiniz. Azaltmak da isteyebilirsiniz. Çok şekerli istemiyorsanız azaltabilirsiniz. Böyle kaynama sütle de yapabilirsiniz. Bunun içine bir miktar pekmez de koyabilirsiniz. Ben sade suyla tercih ettim sevgili arkadaşlar. Nasıl arzu ediyorsan damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Helvamın rengi dönmeye başladı sevgili arkadaşlar. Bunun içine fındık, fıstık, ne arzu ede ceviz, ne seviyorsanız, ne arzu edip elinizde ne varsa onu koyabilirsiniz. Hafif bir tatlıdır. Helvam böyle kavruldu sevgili arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şerbetimizi verelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şerbetimizin hepsini dökelim. Bir çay kaşığı kadar da tarçın ilave edelim. Şerbetini böyle çeke çeke kavuralım, kaynatalım. Helvam pişti sevgili arkadaşlar. Altını kapatalım. Servis yapalım. Canı çekenler buyursun gelsinler sevgili arkadaşlar. Keşke yakında olsanız hep beraber yesek. Helvamın son hali böyle oldu sevgili arkadaşlar. Deneyip yapmak isteyenlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.